Bu sunumumuzda da acil serviste yumuşak dokudan yabancı cisim çıkartılması konusundan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, yumuşak dokudan ile alakalı acil serviste sık karşılaştığımız aslında e, bir yaralanma. E, çok çeşitli yabancı cisimlerle e, karşılaşabiliyoruz yumuşak dokuda. E, fakat bizim için önemli olan yabancı cisimlerden birisi özellikle sivri uçlu ve dokuya migrasyon yapabilecek, ilerleyebilecek ve buna bağlı olarak komplikasyon oluşturabilecek e, metalik parçaların tespiti ve bunların çıkartılmasıdır arkadaşlar. Ve hem tespit hem de çıkartmak kolay bir işlem değildir, onu ifade edeyim. E, bu objeler dediğim gibi vücudun değişik bölgelerinde karşılaşabiliriz. İşte kene de aslında bir yabancı cisimdir. Yumuşak dokuya e, yapışmış. E, klasik sık denk gelen işte bayanlardaki iğne batmaları ve bunların kırılmış iğnelerin yumuşak dokunun içerisinde bulunması. Örneğin yüzük dahi nedir? Aslında bir yumuşak dokuda yabancı cisimdir. Ee, burada özellikle vücut içerisine girmiş olan yabancı cisimlerde radyopak olan ve olmayanlar bizim için önemli. Radyopak olmayanları tespiti biraz daha zor. Son dönemde de özellikle ultrasonun kullanılmaya başlamasıyla bunların tespiti ve çıkartılması biraz daha kolay hale geldi. Özellikle acilciler tarafından. Eğer yer tespiti uygun yapılmazsa e, kesi büyütme ve e, başarısız müdahalelerle sonuçlanabiliyor. Bazı maddeleri radyopak ve olmayan olmak üzere ikiye ayırırsak arkadaşlar, metaller, cam, memeli kemikleri, bazı plastikler, diş gibi, kurşun kalem ucu gibi bazı maddeler arkadaşlar radyopak. Yani biz bunları direkt grafikte rahat bir şekilde görebiliyoruz. Özellikle organik ürünler, yani bitki ve ağaçlara ait olan e, örneğin diken parçası, tahta parçası, bazı balıkların kılçıkları ise arkadaşlar radyopak değil. Direkt grafikte bunları görmemiz mümkün değil. Ultrason desteği veya e, tomografi, M R gerekebiliyor. Şunu unutmayalım arkadaşlar, tüm yabancı cisimleri biz illa acil servise çıkartacağız diye bir kaydı yok. Onu vurgulayayım. Ancak ilk muayenede tespit edilme şartı e, var. Tabii bu şart e, çok şartlı bir şart değil. E, enfektif bir takım bulgular, orada yabancı cisim düşürecek bir takım bulgular var. Fakat işte ultrasonla, direkt grafiğiyle tespit edemiyorsunuz. Zorlanıyorsunuz. E, bu zaman e, bazen yatış endikasyonu içeren e, çok komplike, e, diyelim ki yabancı cisime bağlı e, yumuşak dokuda cilt altı, işte hava oluşması, apse oluşması gibi durumlar varsa bunlar genel cerrahi altında da, genel anestezi altında da e, cerrahlar tarafından çıkartılabiliyor. Ee, bizim tespit etmekle alakalı şartımız biraz daha baskın, onu ifade edeyim. Peki hangilerini çıkartacağız? Önemli organlara ve eklemlere migrasyon yapabilme potansiyeli olan ucu sivri materyaller varsa arkadaşlar bunları çıkartmak için uğraşacağız. Organik veya kimyasal maddeler, bunları çıkartacağız. Enfeksiyon oluşturmuş olanlar aynı şekilde, zehirli iğneler ve toksik materyaller aynı şekilde, alerjik reaksiyon yapanlar aynı şekilde. Diğer türlü eğer tespitte e, lokasyon tam yapılamamışsa arkadaşlar bunu e, ilgili bölümle konsült ederek destek alınabilir. Tespit için arkadaşlar yumuşak dokuya gömülü bir yabancı cismin yerini kesin olarak belirlemek gerçekten zor. Direkt grafilerde bizim çektiğimizde tahmin ettiğimiz A P, lateral grafiler, yarı lateral grafilerde tahmin ettiğimiz yerle gerçekte olan yer uymayabiliyor. Çünkü üç boyutlu bir düzlem değil aslında A P grafisi size iki boyutlu bir görüntü veriyor. Bunun için de bazı e, ek grafiler gerekebilir. E, bazı yüzeyel belirteçler, işte çok boyutlu grafiği çekilmesi, fluoroskopi veyahut da biraz sonra bazı grafilerde gösterdiğimiz, bizim de acilde yaptığımız stereotaksik aletlerle, yani başka metal e, maddelerle işaretleme yaparak. Diğer tespit için kullandığımız B T M R ve son dönemde özellikle revaçta olan U S G arkadaşlar. Bu tabloda özellikle U S G'nin birçok yabancı materyalde tespit için e, tespitte üstün olduğunu görebiliyorsunuz. Evet, radyopak maddelerin e, skopik olarak, yani sık radyos, radyasyon, sık e, şutlamayla hem tespiti hem çıkartılması işlemi gerek sağlık personeline gerek de hastaya aşırı derecede bir radyasyon e, verebilir. Ve birçok merkezde de bulunamayabilir. Örneğin periferik birçok merkezde bunu bulamayabilirsiniz. Direkt grafi vardır ama skopik cihazlar olmayabilir. Bu böyle bir durumda stereotaktik işaretleme dediğimiz geçmişte ve şu anda da özellikle mamografide e, işte kitlenin tespiti için e, ek materyallerin konularak arkadaşlar, arkadaşlar e, işaretleme yapılarak siz radyoaktif şutlamayı yapıyorsunuz. Diğer materyallerle beraber uzayda üç boyutlu olarak e, yabancı cismin yerini tespit ediyorsunuz. Ama dediğim gibi U S G'nin devreye girmesi ve daha sık kullanılmaya başlamasıyla radyoaktif olmayan, radyopak olmayan materyallerin de tespiti daha kolaylaştı. U S G arkadaşlar özellikle İster direkt grafi alarak metalleri, e, gölgelenmesini görerek, tahta, taş, plastikleri, enflamasyon bulgularını görerek de e, arkadaşlar e, yabancı cisme ait olan e, oluşturmuş olduğu komplikasyonları tespit edebiliyorsunuz. Bunun için yüksek frekanslı, yüksek frekans özellikle vurguluyoruz. Lineer probe kullanıyoruz. Yüksek frekans biraz daha yüzeyel dokuları görmemizi sağlıyor. Bizim ultrasonlarımızda da ikisi de var. İki ultrasonumuzun ikisinde de arkadaşlar bunu sık kullanıyoruz. Ultrasonu kullanırken önce yabancı cismin aksını belirliyoruz. Ve görüntüyü ekranın tam ortasına getiriyoruz. Anestezik maddeyi arkadaşlar özellikle insülin enjektörüne çekilmiş anestezik maddeyi yaban, yine ultrasonda görecek şekilde yabancı cisme doğru insülin enjektörünün ucunu ilerletiyoruz ve yabancı cisimle temas ettiğinde anestezik maddeyi veriyoruz. Aslında bu anestezik madde hem bize lokal anestezi sağlıyor hem de yabancı cismin etrafını bir sıvıyla kaplamış oluyoruz. Bu bize görüntü kalitesinin artırılmasını da sağlamış oluyor. Ee, cilde küçük bir kese atıyoruz. Forceps'i kese içerisinde ilerletiyoruz. Ultrasonda görüntümüz devam ediyor. Yabancı cisimle forceps'in temasını hissettiğimiz anda forceps'imizin ucunu açıyoruz. Yani clamp de diyebiliriz aslında. Ee, yabancı cisim ucundan yakalayıp arkadaşlar çıkartıyoruz. Tabii çıkartma metotları yabancı cismin duruş pozisyonuna göre farklı olabiliyor. Burada ultrasonla arkadaşlar örneğin ekranın size göre sol, ekrana göre sağ tarafta olan cam. Örneğin ultrasonda görüntüsü. Ee, yine ekrana göre sol taraf, bize göre sağ tarafta olan direkt grafikte tespit edemeyeceğimiz bir tahta parçası, kıymığı ultrasonda tespit edebiliyoruz. Örneğin burada direkt grafikte kesinlikle görülmeyen diz üstünde bir kıymık parçası, bir diken parçası ultrasonla tespit edilmiş ve çıkartılmış arkadaşlar. Yine bir cam parçası metal bir iğne ile işaretleme de yapılarak aynı anda ultrasonda görüntüsü alınmış. A filminde, fotoğrafında gördüğünüz gibi üst taraftan yatay gelen iğnenin ucu, alt tarafta yatay duran ise camın kendisi yine işaretleme yapılaraktan tespit edilmiş ve çıkartılmış. <clears throat> Arkadaşlar stereotaktik işaretleme e, özellikle radyoopak yabancı materyallerin tespiti için üç boyutlu uzay ortamında biz bir noktayı tespit etmemiz e, iki boyutta zor ama üç boyutlu da üç boyutlu görüntü sağlamak için bazı işaretleyiciler koyuyoruz ve direkt grafiği çekiyoruz. Nelerdir bunlar? Kendimiz iğne batırıyoruz. Yani özellikle insülin e, iğnesi batırıyoruz veyahut da altına üstüne iğne uçları yapıştırıp tutturuyoruz. O şekilde e, grafi çekiyoruz. Özellikle acil servislerde ve skopi olmayan merkezlerde e, veya ultrason da yoksa yabancı cismi tespit etmek için oldukça kolay, elverişli ve ucuz bir yöntem. E, böylece daha rahat bir şekilde ameliyathane koşulları gerekmeksizin acil serviste yabancı cisim çıkartılabilir. Evet, burada bir bayan hasta, bizim hastamız. Ee, sekreterimiz Resul Bey'in eşinin ayak tabanında arkadaşlar gördüğünüz gibi e, yabancı bir metal materyal var. Radyo opak. A P ve lateral grafide görebiliyoruz. Ama üç boyutlu ortamda gerçekten realde yeri neresidir? İşaretleme yapmışız burada. Kendimiz iğneler yapıştırmışız. E, bu iğneyle takribi olarak üç boyutlu uzayda e, yerini düş, kendimiz düşünüyoruz ve olası en olası yerden kesi yaparaktan çıkartıyoruz. Yine burada da bakın, yine radyopak bir iğne, e, yine iki tane insülin enjektörünün ucuyla işaretleme yapılarak üç boyutlu olarak tahmini bir yer analizi yapılmış. Peki arkadaşlar nasıl çıkartıyoruz? Örneğin metal iğneden bahsedelim. Tabii metal iğnenin duruş pozisyonu bizim yaklaşımımızı belirliyor. Ee, ekrana göre sağ tarafta, bize göre sol tarafta olan yatay girişlerde arkadaşlar gerek direkt grafi e, işaretleme, e, stereotaktik işaretleme, gerekse ultrasonla tespit ettikten sonra bir bisturiyle kesi atıyoruz. Klempimizi veya forcepsimizi ilerletiyoruz. Metalin metal değmesini hissettiğimizde açarak yakalıyoruz. Fakat çıkartma işlemini iğnenin giriş kısmı cilt üstünde bellidir. Aynı yöne doğru iterek yapıyoruz. Eğer iğne biraz daha dik ve görünebilir bir e, yakınlıktaysa küçük bir kesi veya e, kesi atmaksızın forceps'te yakalanabiliyorsa yakalayıp dik bir şekilde yukarı doğru çekiyoruz. Odun kıymığı ve diken çıkartma. Arkadaşlar burada odun kıymığını birebir tespit edip çıkartmaya kalktığımızda tekrar daha küçük kıymıkçıklar doku içerisinde kalıp enfeksiyon oluşturabilir. Bu sebeple yer tespitinden sonra ilgili bölgeyi işaretleyip bisturi ile dokuyla beraber içine alacak şekilde bir kesiyle çıkartıyoruz. Tırnak uçlarında denk gelebiliriz. Özellikle e, köylerde sık denk gelir. Bunu da forceps'te arkadaşlar yakalayıp çıkartabiliyoruz. Zaten görünüyor bunlar. Bir diğer e, tespiti kolay, çıkartması zor. Olta iğnesi arkadaşlar. Olta iğnesini çıkartmak için üç metot var. Birisi, burada zorluğu yaratan nedir? Olta iğnesinin ucundaki ters çengel. Ters çengel, yani şöyle şuradan göstereyim. Şurası, bunu çekmeye kalktığınızda dokuyu yırtıyor. Daha da zarar veriyorsunuz. Bunu engellemek için aslında siz kendiniz bir enjektörün yatay kesilmiş ucunu getirip e, Çengel ucunun ters e, iğne kısmı ile tuzaklama yapıyorsunuz. Buraya geçiriyorsunuz. Beraber çıkarttığınız zaman o yırtma eylemi olmamış oluyor arkadaşlar. Bir metodumuz bu. Diğer metodumuz bir kişi e, olta iğnesinin sap kısmında bastırıyor. Aslında bu bastırma eylemi neyi gerçekleştirecek? Ters iğne ucunun biraz e, aşağı doğru itilmesiyle beraber aynı anda geri çekilirken e, ters iğnenin dokuyu zedelemesini engellemiş oluyorsunuz. Diğer bir metot ise tümden geçirme. Yani ucu o bir taraftan çıkartıp çıkılma, çıkan tarafta bir keskiyle e, iğne ucunu kesiyorsunuz. Ters olarak çekip çıkartıyorsunuz. Bu da diğer bir metodumuz. Arkadaşlar e, bir kısmınız mezun olacak. Bizim acile de ara ara denk geliyor. Bir ara çok revaçtaydı. Daha fazla geliyordu Karadeniz bölgesinde keneler. Keneleri çıkartırken arkadaşlar e, kenenin bedeninden tutmayacağız. Yani kırmızı yanlış olan yerde. E, sebep kafa ve iğne ucu beraber doku içerisinde kalır. Kene yumuşak dokuya kafasının da kafasını da içeriye gömecek şekilde arkadaşlar nüfuz ediyor. Bu sebeple eğri forceps kullanarak kafayı, hatta kafanın biraz daha ucunda iğnesinin ucuyla kafa arasında tutarak kafayı da beraber içine alacak şekilde arkadaşlar çektiğinizde forceps kullanarak çekebilirsiniz. Diğer bir metot da e, çok hafif bir şekilde e, kenenin bedenini yukarı doğru kaldırırken iple iki üç dolama yapıyorsunuz. Sıkıştırıyorsunuz. Tabi bu dolama e, kafa ile iğne arasına denk gelmiş oluyor kaldırdığınız için. Çektiğinizde çıkmış oluyor arkadaşlar.